Şehir hastanelerine hiç gittiniz mi? Hizmet kalitesini nasıl buldunuz?
Hiçbir şekilde kaliteli bulmadım.
Normal. Fena değil ya, normal, iyidir.
İyi.
Hiç iyi beğenmedim.
Gitmedim, hiç gitmemişim.
Çok güzel.
Güzel buldum.
İyi hizmeti.
Hizmet çok güzel.
Gittim, Bilkent'e gittim, evet.
Gittim, evet.
Hiçbir eksik yok.
Orta düzey. Yani iyi değerlendiriyorum, benim için kötü değildi.
Çok karışık.
Memnun kalmadım.
Her zaman gidiyorum.
Evet, gitmiştim.
Çok memnun kaldım.
Çok güzel.
Tabii Avrupa kadar yok.
Gitmedim. Gitmek de istemiyorum.
Hiç iyi değil ablacığım, hiç iyi değil.
Süper.
Çok güzel.
Ben iyi buldum.
Şehir hastaneleri güzel.
Beğendim, çok güzel, iyi ilgilendiler.
Hizmet güzel.
Süper.
Hiç iyi bulmadım.
Hiçbir şekilde kaliteli bulmadım ve mecburen gittim. Ben ağır hastalanmıştım. Beni oraya götürdüler. Hem ilgilenen yok, hem oradaki doktorlar yetersiz, hem de orası çok uzak.
Hizmet fena değil ya, normal, iyidir. Tabii ki karabalık biraz var haliyle. Her bölüm ayrı ayrıdır. Yani diyeceğim bundan ibaret.
Hiç iyi beğenmedim. Beğenmedim. Benimle oyun oynadılar. Bir vücudumda bir şey çıkıyor, sağımda solumda kızartı. Oraya gidiyorum, oraya yolluyorlar, oraya gidiyorum, oraya yolluyorlar. Yani beyin yapıyorlar, kalp yapıyorlar. Ama bir küçücük kızarığın çaresini bulamadılar. Hala çekiyorum ben 3 senedir. Yani yok, memnun değilim.
Hastanesine göre, bölümüne göre değişiyor bu. Kimi bölümden çok memnun kalıyorum ama kimi bölümlerden hiç memnun kalmıyorum. Kimisi çok güzel ilgileniyor doktorlarımızın, kimisinde ilgi yok.
Hiçbir eksik yok. Yani ne ararsanız, yani bakıcılar olsun, hastanedeki doktorlar olsun, hepsi her şey ilgileniyorlar yani. Hiç sıra beklemiyor fazla mesela. Çok iyi oldu yani. Allah devletiminden razı olsun yani. Yani hiçbir şeyimiz yok yani. Yani önceden kuyruklarda bekliyordu. Şimdi istediğin hastanede, istediğin şeyde muayene olabiliyorsun yani. Hani yani şehir hastaneleri de yani hani her yönden harika olmuş yani. Hani ulaşım yönünden diyor sıkıntı var diyorlarsa da yani onu boşa diyorlar. Zaten oraya metro da gidiyor. Her şey var yani. Sıkıntı yok yani.
Ya çok karışık. Yani çalışanlar bile yani hala daha zorlanıyor yani. Bir yer soruyorsun gösteremiyorlar. Karışık yer, uzak yer. Ben burada Kızılay'da oturuyorum.
Oraya yani çok uzun, uzun, sıkıntılı. Oradan tekrar otobüse biniyorsun, gidiyorsun. Hastane çok karışık ya. Yani fazla da memnun değiliz yani açıkçası.
Memnun kalmadım. Hastanenin yapılışı amacına bence uygun çalışanlar içeride yoklar.
Gittim, o ilk defa gittim bir kere ortapedi bölümüne gittim. Kolum kırılmıştı ve ben çok memnun kaldım. Asla bir şikayet yok.
Gittim. Tabii Avrupa kadar yok. Şimdi arada çok fark var. Ben geçen sene buraya hastaneye gittim. Şehir hastanesine gittim. İnan ki yoğun bakımda 3 saat kaldım. Rahatsızlandım ondan sonra. Doktor geldi. Muayene etti beni ondan sonra 3 tane serum taktılar bana. İnan ki çok bekledim. Hizmetler o kadar da Avrupa gibi değil. Hastaneler güzel ama. Şehir hastaneleri güzel yapılmış. Ama ne kadar da olsa Avrupa'yla şey yapamayız, kıyaslayamayız.
Gitmedim. Gitmek de istemiyorum. Çünkü anlatılanlar gerçekten gözümü korkuttu. Gitmek istemiyorum.
Yani Türkiye'nin en önemli sağlık kesimi, yani Avrupa'da, dünyada belki de örneği yok. Her bakımdan, ondan sonra mimari bakımından, ondan sonra <clears throat> ilgilenmek bakımından oradaki çok süper. Yani bir kampüs. Tek şeyi ulaşımı, yani çok ulaşımı biraz kısıtlı. Yoksa onun dışında her şey var. Yani her bölüm var. Yani bir yerde mesela biz eskiden göz için Ulucanlara giderdik. Ondan sonra eğitim araştırma için dış kapıya giderdik. Böyle bir şey yok. Hepsi bir alanda süper teknoloji. <clears throat> Yani Türkiye'nin <clears throat> dediğim gibi aynı şeyleri tekrarlayacağız. Keşke bütün kurumlarımız, devletin bütün yatırımları o kalitede olsun. Her tarafta, her ilde böyle işte dağılımı olsun. Yani bunların sayısının artması lazım. Efendim yok şu kazanıyor, bu kazanıyor. Önemli olan vatandaşa hizmettir. Bunun parayla ölçülecek bir tarafı yoktur.
Ben iyi buldum ama çok beklemek lazım oraya girebilmek için. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı sabah 5.40'a bana saat verdiler.
Şehir hastaneleri güzel, hizmet kalitesi iyi ama çok kalabalık oluyor. Çok gereksiz yığılmalar oluyor şehir hastanesinde. Şimdi şehir hastanesinde aslında sistem bozukluğu var. Şimdi normalde Türkiye'de herkesin hastaneye gitme yerine aile doktoruna gidip doktorun hastaneye sevk etmesi gerekiyor. O zaman yığılma olmaz. Ayrıca sistem bozukluğu şuradan geliyor. Her şeyi devlet kendisi kontrol etmeye çalışıyor. Bu sefer de yetişmiyor. O zaman ne yapmak gerekiyor? Sigortaları çeşitlendirmek gerekiyor. Kısmen devlet sigortası, yani emekli sandığı vesaire gibi ve özel sigortalar olması gerekiyor. Artı devletin ortak olduğu sigortalar olması gerekiyor. O zaman bu üç tane sigorta olunca bunlar doğrudan doğruya herkes sigortalı olur.
Hastalar ya da işte kendini hasta eden tedaviye ihtiyacı olanlar aile doktoruna gider. Oradan kendi sigortasından ödeme yapar. Doktor da o hastadan direkt sigortasından parayı alacağı için ne olur? O da iyi bir hizmet verir. Yığılma olmaz. O zaman doktor gerek görürse başka bir uzman doktora gönderir. O doktor da gerek görürse hastaneye gönderir. Şimdi burnu kanayan, nezle olan herkes, parmağı ağrıyan hastaneye gidiyor, şehir hastanesine. Bir sürü genç kız var. Ne doktor görebiliyorsun ne bir şey görebiliyorsun. Oradan oraya, oradan oraya koşuyorsun. Sonuçta bir şey olmuyor. Yani sistemde bozukluk var. Eğer sistem düzelirse şehir hastaneleri güzel bir şey. Uluslararası da hizmet verecek nitelikte ama sistemin düzeltilmesi gerekiyor.
Hizmet güzel fakat yani bir doktora gittiğin zaman, yani bir doktora gidiyorsun, o doktoru daha tekrar sonuç göstermek için bulamıyorsun. Ve yerleri birbirine çok uzak yani. Tek kişinin gitmesiyle bir şey değil yani. Bayanlar bunu beceremiyor daha doğrusu. Çünkü buradaki hastanelere ne oldu ki hep aldılar o tarafa taşıdılar. Yeri çok uzak. Tamam hizmet güzel yani hizmet veriyorlar fakat işte ne bileyim 40 tane doktor değişiyor. Muayene oluyorsun, aynı muayene olduğun doktoru tekrar göremiyorsun. Mümkün değil. Sonuç göstermek için.
Hiç iyi bulmadım. Sebebini söyleyeyim. Kızımla beraber gittiydim. Kızım rahatsızlanmıştı. Ben özel bankadan emekliyim. Bana dediler ki sağlık şeyiniz nedir? Özel dedim, özel sandık. Muayene olmak istiyoruz kızım rahatsız dedim. Muayene yapmadılar. Sebebini illaki diyorlar şey getireceksin. Sevk kağıdı. Sevk kağıdında tabii hemen alıp götürmem imkansız. Akşam gitmişim ben 8'de gittim. Para dediler vereceksin. Yanımda fazla param da yoktu. Muayene olamadan geri çıktık.
Şehir hastanelerinin en beğendiğiniz yönleri nelerdir?
Beğendiğim bir yönünü görmedim.
İyi davranıyorlar.
Her şey var yani.
Ne özelliği var?
Yani her şey hızlı.
Güzel bakmaları.
İlgileniyorlar.
Hiç beğendiğim özelliği yok, uzak ya.
Çok temiz.
Temiz olması.
Doktorları mükemmel yani.
Bence kolay ulaşılabilir yani.
Temiz.
Beni hiç memnun etmedi.
Temizliği.
Temiz olması.
Sıranın birbirini yememesi.
Halka açık olması.
Gerçekten de güzel yapmışlar.
Hiçbir şeyini beğenmiyorum.
Fiziki yapılarını.
İlgi güzel.
Daha yeterli değil.
Uzman doktorları.
MR'ları falan güzel.
Randevunu alıyorsun, gidiyorsun rahatça.
Beğendiğim bir yönünü görmedim. Şöyle ki ben astımdan gittim ama astımla ilgili bir heyet raporu alamadan çıktım. Şeker hastalığım var, şeker hastalığıyla ilgili bir rapor alamadan çıktım.
Tansiyonum var, tansiyonla ilgili bir rapor alamadan çıktım. Bir an önce insanı çıkarmak için uğraşıyorlar.
Ya şimdi iyi davranıyorlar. İlla içinde hepsi iyi değil yani değilmez. Şimdi bir sürü koyun olur, içinde bir tane bozuk çıkabilir. O bozuk çıktı diye de o 99'unu kötülemek olmaz. Şimdi Allah var, çalışıyorlar. Ben kendim doğuluyum. Yani bu yapılanları da görüyorum. 79'da ne sıkıntılar çekildiğini gayet iyi bilenlerdenim. Yaşım zaten 70. Biliyorum. Yani eskiden biz yağ bulamıyorduk, sana yağı bulamıyorduk, sigara bulamıyorduk, çay bulamıyorduk. O sıkıntılar gözümün önüne geliyor. Şimdi bu bolluğa bakıyorum. Şimdi insanlar bir şeyi elde edince şükürü unutuyor. Yani yapılan yapılıyor. Şimdi sağlık ocağına da gitsem ilgileniyorlar. Şehir hastanesine de gitsem ilgileniyorlar. Bu ilgileniyor diye de içinde tek tük çıkan olur.
Vallahi her şey var yani. Çünkü ben şeker hastası olduğum için benden ilgilendiler yani.
Ne özelliği var? Giriyorsun hastanenin içine de koca Ankara kadar var. Yürü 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 bitmiyor. Aradığın yeri bulamıyorsun. Yere çizmişler çizgiyi. Okumuşluğum yok. Nasıl bulacağım? Yardımcı olan yok, araba yok. Ne bileyim ben gidecek bir... Hasta gittim, hasta olduğum halde yürüttüler beni kışın. Enfeksiyon oldum. Hastaneye gittim, acile gittim. Acilde şey yok. Sürme arabası yok yani. Oturtturup da hastayı gözdürecek bir arabaları yok. Orada beni süründürdüler. Yürü yürü ben hasta doktor buldum geceleyin. Saat 12-1 arası. De 3.30'da sıra geldi. Ben kötü kırık bir sedyenin üstünde yattım.
Yani her şey hızlı. Doktorlar ilgileniyor. Yani şeyler falan da, filmler falan da iyi. Yani fazla sıra beklemiyoruz. Odalar çok. Yani röntgen olsun, ultrason olsun. O yönden iyi yani.
Doktorlar mükemmel yani, her yani bir sonuca ulaşana kadar ilgileniyorlar yani. Yani ben gittiğimde yani benim rahatsızlığımı hemen çözdüler yani. Hemen yani giden arkadaşlar da memnun yani.
En beğendiğim özelliği bence kolay ulaşılabilir. Yani her şeye daha kolay ulaşıyoruz. Bana öyle geliyor.
Temiz. Babam orada ameliyat oldu. Yani temiz. Güzel yani, aynı otel gibi yani diyebilirim yani. Hastane falan temiz, güzel.
Sonuçta merkezleştiriliyor. Daha iyi, daha güzel, daha büyük hizmetler yapabilmek için oluşturulan bir hastane. Ama personel kalitesi, deneyimi beni hiç memnun etmedi.
Temizliği, elemanları, doktorları hepsini beğeniyorum ben.
Temiz olması, ilgi,
Ve teşhis.
En beğendiğim özellik sıranın birbirini yememesi. Yani çok erken saatlerde gidip sıra aldım. Asla randevuyla gitmedim.
Halka açık olması, aradığımız her bölüm var. Kolaylık sağlıyorlar yani orada muayene olurken falan filan. Personel iyi bize hizmet ediyor.
İçindeki teşkilatlar olsun, ondan sonra muayene şeyler olsun, diyelim MR şeyler olsun, röntgen şeyler olsun. Gerçekten de güzel yapmışlar.
Hiçbir şeyini beğenmiyorum. Hiçbir şeyini. Yok abla. Bekle bekle. Randevulu sistem mi olur abla ya? Burası Türkiye ya. Gir bekle gir kardeşim çık git. Böyle olur abla. Ben seni bir saat iki saat ne durdurayım ya? Zevk alıyorlar milleti oyalamaktan. Hani salla başını al maaşını oynuyorlar.
En beğendiğim özelliği fiziki yapılarını, temizliğidir. Bunları yani gittiğin zaman da nerede neyi bulacağın, temizlik, ondan sonra modern oluşudur. Yani eski püskü, onun lavabolarından tut da ondan sonra doktor odalarına kadar her taraf pırıl pırıl. Onu çok beğendim.
Ya ilgi çok. İlgi güzel. İlgi güzel. Ben gördüm yani. Çok güzel ilgisi var. Büyük bir hastane. Yani gidiyorsun, ya insan orada kaybolur yani. Hemen yardımcı oluyorlar, götürüyorlar hangi bölüme gittiğini, dahiliye, kalp damar, beyin cerrahı hepsini gezdiriyorlar yani.
Şehir hastanesi ben detaylı bilmiyorum. Bir kere gittim, çok kalabalıktı. Çok yani doktor ulaşıncaya kadar çok zaman geçiyor, sıra bekleniyor. Ama en iyisi dediğim gibi sistemin düzeltilmesi gerekiyor. Sistemin devlet dışında kendi kendine otonom bir kontrol sağlanması gerekiyor. Yani her hastanın hastaneye gitmemesi gerekiyor. Tamam mı? Onu önlenirse o zaman güzel bir hizmet. Yani Türkiye açısından ileriye yönelik düşünürsek bütün üniteler bir arada vesaire, o bakımdan iyi. İhtisas hastanesi olması gerekiyor. Her şeyin bir grup içinde olmaması gerekiyor. Diyelim ki göğüs hastalıkları, daha bir temiz havaya ihtiyacı var, insanların dinlenme ihtiyacı var bazı hastalıklar. Bunların şehir kenarlarında daha böyle şehir dışında olması gerekiyor. Bu nedenle orada da ufak bir hata olduğunu düşünüyorum.
Uzman doktorları hepsini orada bulabiliyoruz. Yalnız şeyden sıkıntımız var. Ultrasondan falan epey bir gün veriyorlar.
Vardığın zaman tekrar oradaki makineleri, mesela MR'ı, filmleri, onlar güzel. Onlara bir şey diyeceğim yok yani. MR'ları falan güzel. Fakat tekrar gittiğim doktoru istiyorum ben. Hani tekrar ben muayene olduğum için ona gösterebileyim yani.
Yani randevunu alıyorsun, gidiyorsun rahatça muayeneni oluyorsun, çıkıyorsun. Tabii bundan 30-40 yıl önceki hastanelere gördüğün her şeyini beğeniyorsun. 20 yıl, 25 yıl önce hastanelerde geceden kuyruğa giriliyordu. Şuydu buydu, tabii sizler bunları hatırlamazsınız ama bizler hatırladığımız için şimdi şu andaki sistemden memnunuz.
Şehir hastanelerinin en beğenmediğiniz yönleri nelerdir?
Şehire çok uzak.
Uzak yer karabalık oluyor.
O oraya gönderiyor, o oraya gönderiyor.
Randevu alamıyoruz.
Yok, hiç daha karşılaşmadım.
Yok yok.
Şehir hastanelerle ilgili bir sıkıntı yok.
Kalabalık ve yoğunluğu.
Randevu alınmıyor. Karmaşık olduğunu duyuyorum.
Karışık olması ya.
Personel kalitesi.
Yani yok, ben nasıl söyleyeyim?
Yok.
Yok.
Yoğunluk çok.
Uzak olmaları.
Oraya gidiş geliş.
Uzak.
Yok.
Şehir hastanesi şehire çok uzak. Yeteri kadar eleman yok. İnsanlarla sonuna kadar ilgilenilmiyor.
Beğenmediğimiz özellik işte gecikme oluyoruz. Git uzak yer. Burada büyük hastaneler kapandı. Burada yakındı her şey. Daha iyi hizmet veriliyordu. Şimdi pek iyi hizmet göremiyoruz.
Biraz insanlar çoğaldığı için karabalık oluyor. Sıkıntılar ondan meydana geliyor. Yani yapılanları ben inkar edemem. İlla hata var. Yani bir binanın temelini atarken en az 6 ay sürüyor. Bu millet sıkıntıya dayanıyor. Diyor ki, örnek vereyim size. Adam geliyor diyor ki pahalılık oldu. Bugün Türkiye'nin her yerinde pahalılık var. Yalnız burada Ankara'da. Ankara çok iyi. Türkiye yani çok iyi. Türkiye, herkes dikkat edersen Tayyip'e taş atıyor. Doğru da ağaçta elma var. Atıyor. Niye elma atıyor? Elmayı yemek için. Şimdi adam icraat yaptığı için çekemiyorlar. Diyorlar benim cebim dolsun, vatan batsın. Ayşe Filistin'i gözünün önüne getir. Filistin ne halde? Ya tamam cebin dolsun. Sıkıntılar var. Her şey devletten. Sen ağa ben ağa, peki bu inekleri kim sağa? Öyle ya, yani biri bir şeyler yapacak, herkes memur olacak diye bir şey yok. Sen zamanında yattın, paran vardı, çalışmadın, hizmet bekliyordun. Şimdi gene de devlet sana hizmeti ve sağlığı olmayana da devlet hizmet veriyor. Ha sana diyor yeşil kart, şey etme, adam dışarıdan geliyor, Türkiye'de tedavi oluyor. Neden geliyor? Türkiye daha hem ucuz, daha rahat, daha güvenceli. Avrupa'da adam ameliyat olamadığını geldi Türkiye'de oldu. Gitti bir de teşekkür etti.
Vallahi her insanda bir kusur olur. Anlatabildim mi? Ama şimdi şu varmış dersem de milleti kötülemiş olurum.
Temizler tamam. Temiz yani, hastane temiz. Ama çocuğu oturtmuşlar oraya doktor diye. Biz profesör doktor istiyoruz. Operatör doktor istiyoruz. Çünkü bizim dertlerimizi onlar bilemiyorlar. O oraya gönderiyor, o oraya gönderiyor. Sen o zaman memnun olur mu?
Ya beğenmediğimiz tek özellik yani randevu alamıyoruz. Yani randevu almak biraz sıkıntılı oluyor. Yani onun dışında yani iyi.
Yok, şu an uzaklıydı Bilkent şehir hastanelerine gittiğimiz. Ama Etlik bize daha yakın. Şu anda şehir hastanelerle ilgili bir sıkıntı yok.
Yani çok hastaneye gitmediğim içindir belki de. Ben memnunum.
Kalabalık ve yoğunluğu, bir de randevu alamıyoruz. Sıkıntımız bu. Maalesef. Onun için alsak bile ne çok atıyorlar. Bir 20 gün falan atıyoruz, bekliyoruz yani. Tam bir yerleşme olmadı sanırım. Sıkıntımız onda. Ama düzelecektir inşallah. Umudumuz o.
Ya pek beğenmediğim özelliği yok. Memnunum ama şey olursa çok büyük olması bazen karmaşa yaratabiliyor. Halkımızdan bunu duyabiliyorum sadece. Karmaşık olduğunu duyuyorum.
Ya karışık olması ya. Bir yeri bulamıyorsun ki ya. Bir yerden bir yere gideceksin. Çalışana soruyorsun, ben de bilmiyorum diyor. <laughs> Karışık yani.
Yok, randevuda sorun yok. Ama şimdi biraz herhalde serbestlemişler artık. Etlik hastanesi açılalı biraz serbestledi herhalde.
Biraz insanları oradaki hastaları çok geciktiriyorlar. Ondan sonra bir yoğunluk çok, kalabalık çok ondan sonra. Hizmetleri güzel. Hizmet bakımında ben bir şey demiyorum. Ama insan etkileniyor. Yani mesela Avrupa'da olsa bu kadar bekleyemezsin.
Oraya gidiş geliş bir kabus. Kendi arabanla gidemiyorsun. Gitsen tıkanıyorsun otobüsten. Nereden? Hele yaşlılara, hele hastalara, hamilelere yazık.
Beğenmediğim özelliği uzak. Bizlere uzak oluyor yani tek başına gidemiyorsun. Yani bölümler farklı farklı, birbirine çok uzak.
Uzak olmalarında yani elinin altında bir hastane yok yani ulaşımı olsun ondan sonra Bilkent'teki olsun bu Etlik'teki olsun biraz uzak ters düşüyor. Mesela Mamak'taki ondan sonra Bağlum'daki bir insan oralara nasıl gidecek? Yani yaşlı insanlar çok zorluk çekiyor. Onlar için özel servisler konulması. Madem devlet o kadar büyük yatırımı yaptı bu ulaşımı da el altması lazım. Metrosuydu ondan sonra belediye otobüsü direkt oraya gitmesi lazım.